Şira Hanım merhabalar.
Merhaba.
Ya öncelikle çok şıksınız.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Her zaman böyle güzel giyinmişsiniz yani.
Ya
Güzel olmak da gerekiyor tabii.
şimdi arada artık daha çok dikkat ediyorum diyeyim. <chuckles>
Nasıl gidiyor? Yaz geldi İstanbul'a artık. Havalar sıcak oldu.
Evet, öyle. Bizim de son herhâlde bir 4-5 bölümümüz kaldı çekeceğimiz. Ondan sonra tatil başlıyor.
Çok güzel bir dizide yer aldınız Bahar'da.
Evet, büyük şansım aynen.
Gelecek sezon devam edecek misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Valla
Nasıl set oldu sizin için? Ne gibi bir deneyim?
benim için şahane bir set oldu. Şahane bir tecrübe, şahane bir deneyim. Hatta yani tanıştığım insanlar zaten sektörde çok hatırı sayılır insanlar olduğu için ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Yeni sezon olacak mı kısmını ben hiç bilmiyorum. Onlar konuşuluyor. Onun cevabı yapımda. Ama olursa da seve seve tabii ki. Bakalım, bilmiyoruz şu an.
Rolünüzde bir doktoru canlandırdınız.
Evet.
Nasıl yani mesela bir sağlık sektöründen birisini?
<chuckles> Artık bazı terimlere hâkimim. Yani şimdi sorarsan söylerim. Sakın beni <chuckles> çapraz soruya alma ama bazı terimlere hâkimim ya.
<chuckles> Yok yok.
Bir yerde bir şey konuşulduğu zaman ya da doktora gittiğimde, daha çok yeni doktora gittiğimde bir şeyler söyledim. Ha evet, ben o ilacı, o şeyi falan biliyorum'a o şakalara ben de dâhil olabiliyorum artık.
Evet.
<chuckles>
Mesela ön bir ders aldınız mı? Yani doktorlukla ilgili, terimlerle ilgili yoksa kendi kendinize mi yaptınız onu?
Onları biraz biz provalarda hallediyoruz ya. Yani hiç bilmediğimiz terimler geldiği zaman yanımızda danışan doktorlarımız oluyor. Onlar sağ olsunlar bize yardımcı oluyorlar. <chuckles>
Yine onunla ilgili bir espri oldu mu hiç böyle gerçek hayatta işte doktor hanım benzeri şeyler?
Ya şey oluyor mesela, siz kendi reçetenizi kendiniz yazamıyor musunuz kısmı maalesef imza yetkim yok.
<chuckles> Evet.
<chuckles>
Onun dışında bir de sosyal medyada denk geldik. Memleketiniz Hatay galiba. Bir tatil yaptınız.
Aynen.
Nasıl?
Çok yeni. Hatay'a gittim, çok özlemiştim. Uzun zamandır gidemiyordum zaten o tatsız deprem olaylarından sonra. Bir de birazcık yani onu eski hâlini görememek üzüyor. Şimdi hafif hafif toparlanmışken bir gidip görmek istedim. Çok keyifli. Zaten Müze Otel dünya çapında ünlenmiş bir otel. Oralara gidip biraz daha böyle kültürel bir gezi yapayım istedim kendi memleketime. Turist gibi gittim aslında birazcık, aynen.
İyi yaptınız.
Oraya gittin, ne hissettiniz o esnada?
Keyifli. Ya, benim için biraz buruk tabii ki. Yollarda hâlâ yürünemiyor hâlde olması üzücü. Söylerken bile içim titriyor. Ama biz daha böyle güzel, daha aile, daha memleket, daha kültür tarafından ziyaretimizi yaptık diyeyim. Eller öpüldü.
Peki yazın başka film projesi benzeri teklifler geliyor mu? Neler yapıyorsunuz?
Var, şimdi konuştuğumuz bir yer var, ama totem. Kendim için de bir totem. Bakalım inşallah olsun diye dua ediyorum. <chuckles>
Çok fit ve güzelsiniz. Bu size artıları oluyordur illaki de.
Ay, çok teşekkür. Böyle güzel teklif.
Dezavantajları var mıdır?
Dezavantajları, yani illaki vardır. Bilmiyorum ama ben oraya o kadar dezavantajını yaşamadım ya. Aynen. Çok şükür. <chuckles>
Evet.
Peki son olarak günleriniz nasıl geçiyor iş dışında, neler yapıyorsunuz? Alışverişe çok gidiyor musunuz? Sporla mı?
Şimdi beni alışverişten yakaladı. Birazdan spora geçeceğim. Sonra arkadaşlarımla oturacağım. Genelde repo günleri benim için böyle geçiyor.
Sokakta insanlar tanıyor mu artık sizi?
Ay <chuckles> az önce şey oldu ya, arkadan çocuklar şey konuşuyor.
Nasıl tepkilerle karşılaşıyorsunuz?
Ya ben bu kızı bir yerden tanıyorum ama bu kız ünlü ama nereden tanıyorum? <chuckles> Yüz sima olarak tanıyorlar ama ismen daha tam bilmiyorlar. Onlar komik ve tatlı geliyor bana. <chuckles>
Peki, teşekkür ediyoruz. Çok
Ben
Çok teşekkür ederiz.
sağ olun.
Çok sağ olun.
teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin. Teşekkür.